Merhaba arkadaşlar. Şimdi otuz bin sorudan devam edelim. Mete öğretmen matematik dersinde tahtaya sin çarpı kos kök iki bölü dört eşitini yazdıktan sonra öğrencilerine x ve y açılarını bulmaları için aşağıdaki ipuçlarını vermiştir. İpuçları x açısı dördüncü bölgede, y açısı üçüncü bölgededir. X ve açıların otuz kırk beş altmış derecelik açıların trigonometrik değerleri yardımıyla bulacaksınız. İpuçlarına göre x artı y toplamı kaç derecedir? Şimdi x açısı dördüncü bölgede ise x açısı dördüncü bölgede ise sinüs burada eksidir. Y açısı üçüncü bölgede ise kaçıncı bölge, bölgedeymiş? üçüncü bölgede. Kosinüs üçüncü bölgede, o da eksi arkadaşlar. Evet, güzel. O zaman kök iki bölü dördü nasıl yazmalıyız arkadaşlar? Ee, eksi kök iki bölü iki ile eksi bir bölü iki şeklinde yazacağız. Şimdi kosinüsün değeri eksi bir bölü iki olduğunu düşünürsek. Buradan y üçüncü bölgedeydi. O zaman yüz seksen artı altmış olacaktır. Niye? Çünkü kosinüs altmış bir bölü ikidir. Onun için buradan y'nin biz yüz seksen artı altmış olduğunu görebiliriz. X'in de hangi bölgedeyiz? Dördüncü bölgede. O zaman e, x'i nasıl yazacağım arkadaşlar? Onun da kök iki bölü iki olmasını isteyeceğim. Eksi kök iki bölü iki. Yani üç yüz altmış eksi kırk beş. Çünkü niye? Çünkü sin kırk beşte neydi? Kök iki bölü iki idi. Bunun için x'in ve y'nin değerlerini şu anda bulduk arkadaşlar. iki yüz kırka e, kaç olur? üç yüz on beş olacaktır. Toplamı da kaç yapar arkadaşlar? beş yüz elli beş derece yapacaktır. otuz ikinci soru. Sin on P olduğuna göre işlemin sonucu hangisine eşittir? Şimdi işleme dikkat ederseniz yüz doksan. O zaman biz bunu on ile ifade etmemiz lazım. yüz seksen artı on. üç yüz elliyi de nasıl ifade ederiz arkadaşlar? üç yüz altmış eksi on. Ee, o zaman açı değişimi yüz seksende sinüs isim değiştirmiyordu. Sinüs on. Evet, hangi bölgedeyim ama? Sin yüz doksan. üçüncü bölgede olduğu için sinüs burada eksidir. O zaman eksi sin on artı üç yüz altmışta kosinüs isim değiştirmiyor. Kareye dikkat edin. Kareye dikkat edin. Kosinüs isim değiştirmeyecek. Kos kare on. Ama hangi bölgedeyim? Dördüncü bölgede olduğu için eksidir ama dikkat ederseniz şu ikiyi silelim.
Kareyi silelim. Eksi kosinüs onun karesiymiş bu, dikkat edersiniz. Evet. Eksi bir. Peki sin on P olduğuna göre o zaman hemen ne yapacaksınız arkadaşlar? Sin on gördüğüm yere P yazacağım. Ama kosinüs on var bakın burada. Eksi P artı kos kare ondur arkadaşlar burası. Kos kare on. Kos kare on yerine ne yazabilirim ben arkadaşlar? bir eksi sin kare on yazabiliriz. Tamam. Eksi bir. Şimdi dikkat ederseniz bir ile bir gidecek. bir ile eksi bir gidecek. Ne kalacak arkadaşlar? Eksi P eksi P kare. Hmm, şıkkı gördünüz herhalde. Eksi P parantezinden P artı bir cevaptır diyeceğiz. Evet, otuzuncu sorudayız. Aşağıdaki birinci şekilde gösterilen A B C üçgeni A D kenarı boyunca katlandığında ikinci şekildeki üçgende C köşesi C üssü noktasına çakışmıştır. Evet. O zaman dikkat ederseniz ne görüyoruz? Bakın. Burası A. Katladığım zaman burası da A olacaktır. Doğru mu? Evet. Buraya da ne kalacak arkadaşlar? B eksi A. Ve oraya da alfa demiş. Alfa dediğim şey arkadaşlar o zaman ne? B eksi A. Evet. E burası bir birim. iki. Buraya da bir düşüyor. Buraya üç kalıyor. İşimize yarayacak mı bilmiyorum. Bakalım bir devam edelim. Devam edelim, devam edelim. He. Sinüs alfa. Sinüs alfa dediğimiz şey ne arkadaşlar? Sinüs B eksi A. Açılımı biliyoruz zaten. Sibelcan Sibelcan'dı. Sin B çarpı cos A eksi sin A çarpı cos B. Sin B değeri o şekil yukarıda kaldı. Evet. Sin B değeri iki dört iki kök beş. Şuraya iki kök beş bir yazalım. Sinüs A D de bir iki kök beş. Gerçi aynı değerler. Evet. Yazalım. Sin B değeri neye eşit arkadaşlar? dört bölü iki kök beş.
Sin A değeri bir bölü kök beş. Peki cos B değeri iki bölü iki kök beş. Cos A değeri o da iki bölü kök beş. Evet, devam edelim aşağıdan. Yerlerini, yerlerini, değerlerini yazalım. Yerlerine değerlerini yazalım. Sin B dört bölü iki kök beş. ikiyi sadeleştirirsem iki bölü kök beş. Evet. Cos A değeri iki bölü kök beş. Eksi sin A değeri bir bölü kök beş. Cos B değeri de bir bölü kök beş. O zaman ne gelir buradan? dört bölü beş eksi bir bölü beşten üç bölü beş. otuzuncu sorudayız arkadaşlar. A B C üçgeni içerisindeki gibi özdeş sekiz tane dikdörtgen yerleştirilmiştir. B C'yi vermiş bize iki kök yedi. X kaçtır? Şimdi özdeş diyor arkadaşlar. Hemen dikkat edin. Buraya K dersem, buraya K dersem burası iki K. Buralarda K. Burası iki K. Şurası iki K. Burası K. Burası iki, iki, dört K. Bakın burası yine doksan derece. Dikkat ederseniz paralellik var. O zaman bunlar eş e, benzer üçgenler arkadaşlar. Bakalım şimdi dört, üç K hemen bulalım. Bakın burası dört K. Burası üç K ise buraya ne kadar arkadaşlar? on altıdan dokuz çıktı. K kök on yedi. Benzer üçgenler olduğunu düşünürseniz arkadaşlar. Düşünürsek ne oluyor arkadaşlar burası? K kök on yedi. Burası üç. K demeyelim, A diyelim arkadaşlar. A kök on yedi. üç A ve dört A. Ve A'nın zaten ne olduğunu gördünüz. iki. O zaman dört A'nın da buradan otomatikman sekiz olduğunu görebiliriz. otuz beşinci soru. A B C D dikdörtgen. D E altı birim. E B on üç birim. Dikdörtgen E B ve F B doğru parçaları ile eşit alanlı üç bölgeye ayrılmıştır. Hmm. Güzel. O zaman hemen şöyle bir bakalım. Eşit alanlı üç bölgeye ayrılmış ama nasıl ayrıldıklarını bilmiyoruz. O zaman D ile B'yi birleştirelim bir önce.
Birleştirdik. Buraya A diyeyim. Buraya B diyeyim. Eşit alanlı üç bölge dediğimiz için burası otomatikman A artı B oldu. Burası da A artı B oldu. Evet. Dikkat ederseniz dikdörtgenin şu D B köşesi iki eş alana ayırdı bunu. O zaman iki artı B iki artı B niye eşit arkadaşlar? A artı iki B'ye eşit. Buradan A'nın B'ye eşit olduğunu görebilirsiniz. O zaman A B'ye eşitse, bakın A B eşitse burası A. Burası iki A geldi. Değil mi? O zaman altıya A'ya altı geliyorsa iki A'ya on iki gelecek. on üç var zaten. Otomatikman burası da beştir. Dikdörtgenin çevresini istiyordu bizden. beş kaç yapar? on sekiz daha yirmi üç. yirmi üç de burası kırk altıdır deriz. otuz altıncı soru. Şekilde verilen çemberde D A E kırk beş derece. Kırmızı renkte yayların uzunlukları farkı altı pi'dir. Çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimdir? Hmm. Hemen şuralara alfa beta diyelim. Niye? Çünkü kırk beşi gördük. kırk beş neye eşitti arkadaşlar? Alfa eksi beta bölü iki idi. O zaman alfa eksi beta'yı ne olarak buldunuz? doksan derece olarak buldunuz. Peki yayların uzunlukları farkı, yani iki pi alfa bölü üç yüz altmış eksi R'miz de var tabi. iki pi r alfa bölü üç yüz altmış eksi iki pi r çarpı beta bölü üç yüz altmış neye eşitmiş? altı pi'ye. Bakın hemen iki pi r üç yüz altmış ortak olduğu için hemen parantez alalım. iki pi r üç yüz altmış parantezini aldım. Ne geldi bakın arkadaşlar? Alfa eksi beta geldi. Alfa eksi beta'yı zaten doksan bulmuştuk. Eşittir neye eşit burası? altı pi. doksan derece, doksan derece. Biraz sonra sadeleştireceğiz onları. Evet. Hemen sadeleştirelim hatta. Şu doksana üç yüz altmış gitti. dört. Ve pi'ler zaten uçuyor. Değil mi? Hatta hatta ikileri de sadeleştiririz. Bu da iki kaldı. E, R bölü iki neye eşitmiş? altı. Bunda R'nin on iki olduğunu görebiliriz.
otuz yedinci soru. O bir iki merkezi çeyrek, çeyrek daireler A O bir B O iki karesi gösterilmiştir. Karenin alanı sekizmiş. Evet, karenin alanı sekiz arkadaşlar. O zaman bir kenarı iki kök iki olduğunu söylüyorsunuz zaten siz. Evet, burası da iki kök iki. O zaman bakın bu çeyrek dairelerin yarıçapı kaç oldu arkadaşlar? iki kök iki, iki kök iki. Yarıçapı otomatikman o dört oldu. Peki. Boyalı bölgenin alanlarını istiyor. Ben bir tanesini bulayım. iki ile çarpar söyleriz cevabı. Bakın şurayı söylüyorum ben. Tüm alandan karenin alanını çıkartacağız. Yani çeyrek daire eksi kare diyeceğiz. Evet. Çeyrek daire pi çarpı dördün karesi bölü çeyrek olduğu için bölü dört eksi karenin alanı da zaten söylemişti. sekiz diyelim direkt. O zaman ne oldu? dört pi eksi sekiz. E dört parantezini aldım. Pi eksi iki. Bu bir tanesi arkadaşlar. O zaman iki tanesi sekiz tane pi eksi iki olacaktır. otuz sekizinci sorumuz. Şekildeki verilere göre M kaçtır? Şimdi baktığımız zaman şekle iki ve on altı alanını görüyoruz arkadaşlar. O zaman e, hemen şunu söyleyebiliriz. iki bölü on sekiz benzerlik oranının karesi neye eşittir arkadaşlar? iki bölü on sekize eşittir. Buradan benzerlik oranının karesi ne eşit oldu arkadaşlar? bir bölü dokuzdan. O zaman benzerlik oranı da bir bölü üçmüş. Yani ben buraya A dersem burası iki A gelecektir. Evet, ufak bir teknik sorunumuz var. Burası iki A gelecektir. iki A. Peki. Tamam. E zaten iki A'nın iki olduğunu söylemiş. Buradan da A'nın da bir olduğunu söyleyebiliriz. Çok güzel. Hemen şu e, kısma y eşittir k dediği için burası k birimdir. O zaman alan neye eşit? K çarpı üç bölü iki eşit. Alan neye eşit? on sekiz. üç K bölü iki ise üç ile on sekiz sadeleştirirsem altı. K da buradan on iki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi K'yı on iki bulduk. Ama bizden ne istiyor arkadaşlar? M istiyor. Tamam, o zaman hemen M'yi de bulmaya yönelik çalışmalar yapalım. Şöyle yeşil alalım. Bakın dikkat ederseniz şurası kaç birimdi?
üç. Burası kaç birim? on iki birim. K'yı da bulduk. E zaten eğim M'ye eşit olduğu için on iki bölü üçten cevabımız dört olacaktır. otuz dokuzuncu sorumuz. Dik koordinat düzleminde A noktasında bulunan iki hareketten biri doğu yönünde bir birim, daha sonra kuzey yönünde beş birim ilerleyerek M noktasına ulaşıyor. Diğer harekette ise kuzey yönünde bir birim, daha sonra da batı yönünde üç birim ilerleyerek N noktasına ulaşıyor. M ve N noktaları orijinden geçen bir D doğrusu üzerinde olduğuna göre A noktasının koordinatları farkı kaç olabilir? Evet. Şimdi bir tane e, kuzey, kuzey yönümüz burası, batı yönümüz burası. Başka bir şey var mı bakalım? Bir de doğu varmış. Evet, buralar olsun. Önce bir yönlerimizi belirleyelim. Şimdi bir A noktası var. A noktası. Biri doğu yönünde bir birim. Evet. Birisi doğu yönünde bir birim. Evet. Doğuyu öbür taraf yapmıştık. Hemen doğu yönünde bir birim geçsin. Evet. Daha sonra da kuzey yönünde beş birim ilerleyerek bir M noktasına ulaştı. Evet. Diğer hareketimizde kuzey yönünde bir birim. Kuzey yönünde yönümüz yukarı olacak. Şuradan şuraya bir birim. Ve daha sonra batı yönünde üç birim ilerleyerek bir N noktasına ulaştı. M ve N noktaları ne diyor arkadaşlar? M ve N noktaları orijinden geçen bir D doğrusu üzerindeymiş. Evet. O zaman bu y eşittir mx gibi bir şey olacak. O zaman biz hemen şunun hayrına bir eğimini bulalım. Bakın şurası bir birim. Değil mi? Peki burası bir ise burası da bir birim. O zaman burada ne kaldı? dört. dört bölü dörtten bunun eğimi nedir arkadaşlar? Eğimi bunun birdir. Yani y eşittir x doğrusu üzerindeymiş bu M ve N noktaları. Peki M ve N noktalarının koordinatlarından da hemen bahsediverelim. Şöyle bir e, mor alalım. A noktasını önce bir isimlendirelim arkadaşlar. Çünkü bize A noktasının koordinatları farkını soruyor. A'ya B dersem A noktasının koordinatlarını. Şimdi bir birim sağa öteledik. O zaman A artı bir. Değil mi? Buraya geldik. A artı bir. Ve beş birim yukarı öteleyeceğimiz için de M noktasının koordinatları e, A artı bire B artı beştir. Evet. Ve bu M noktası da Y eşittir X üzerinde olduğu için de bunlar birbirine eşittir. A artı bir ile B artı beş birbirine eşit. Buradan koordinatları farkı arkadaşlar. A eksi B'nin otomatikman dört, A noktasının koordinatları farkının dört olduğunu gördük. Acaba neden de gelecek mi? Bir şüphe doğdu içimize. Şöyle bir bakalım. Bakın A noktasından bir birim yukarı çıkarsak B artı bir. O zaman N noktasının koordinatları ordinatı o zaman B artı birdir. Evet. Ve üç birim sola geleceğimiz için de A eksi üçtür. Bakalım aynı şey geçerli mi? Y eşittir x'in üzerinde. O zaman A eksi üç ile B artı bir birbirine eşit. Otomatikman buradan A eksi B'nin de dört geleceğini görebiliriz. Bakın aynı sonuçlar geldi. Sınavda çok e, zamanınız harcanmaması için bir yolu deneseniz yeterli diyeceğiz. kırkıncı sorumuz arkadaşlar. Şekilde üç tane eş kare dik prizma taban yüzeyleri örtüşecek biçimde üst üste konuluyor. Bu prizmalardan ortadaki maviye, diğer ikisi ise pembeye boyanarak bir kare dik prizma oluşturuluyor. A köşesinden M köşesine prizmanın yüzeyini kullanarak en kısa yoldan giden bir örümceğin pembe boyalı bölgede alacağı yol kaçtır? Evet. Şimdi örümceğin gideceği bir yolu bulalım arkadaşlar. Bakın yatayda dokuz ve neredeyiz? Evet. dokuz ve dokuz olmak üzere yatayda toplam on sekiz gidiyor. Peki dikeyde toplamda yirmi dört santim gidiyor. Evet. Peki bu örümcek en kısa yol sorduğu için şuraya gitmesi lazım. Değil mi? Evet. Peki ne kadar yol gidiyor bakalım. Burası altı çarpı üç. Burası altı çarpı dört. Bakın üç, dört, beşi yakaladık umarım. Evet. O zaman burası da kaç olacaktır arkadaşlar? altı çarpı beşten otuz. Örümceğin gideceği toplam mesafe otuzdur arkadaşlar. Evet. Peki pembe boyalı bölgede alacağı yolu soruyor bize. Evet. Şöyle bir yeşil alalım. Evet. Bakın buralar eşit mi? H, H, H diyelim. Bunlar birbirine eşit. Peki pembe boyalı bölgede Thales geriye bakın. Thales geriye.
Ee, şöyle bölersek arkadaşlar. Buralar H, H, H ise buralarda on, on, on diye bölüşecektir. Pembe boyalı alanlarda burası ve burası olacağı için toplamda yirmi santim yol alacaktır pembe bölgede deriz. Teşekkür ederim.